Hala da çok komiksin be. Altancığım işimiz bitti, sen gidebilirsin.
Nereye ya?
Nereye geldin? Oraya nereden?
Dur!
Dur bir dakika canım, 2 sene görüşmedik.
Allah aşkına dur. Bak bu yazılmamış bir replik. Altan gidiyorsun. Nereye? Nereye geldiysen oraya nereden? Pes. Pes. Bak bu repliğe hastayım.
Da.
Çünkü bak bir daha abi bir daha söylüyorum.
Bir kaçmış o.
Bu benim en favorilerim. Hata değil bu. Müthiş doğallık. Gidiyorsun. Nereye? Nereden geldiysen oraya denir ya. Gidiyorsun. Nereden? Nereye geldiysen oraya nereden? Şahane.
Ne şahanesi tamamen.
Bence abi yemin ederim ve filmde bu.
Allah.
İçeride. Yani mesela bunu abi müthiş bence. Bak böyle çok var.
Peki tamam.
Böyle bizim filmde bunlar çok var. Şimdi normalde hadi çocuklar bir daha alın. Şimdi Ömer abimizi analım <laughs> birazcık. Biz şimdi hatırlar olur. Şunu anlatmanı istiyorum. Bize reji veriyordu. Daha doğrusu oyun veriyordu ya.
Bana gülmem mi ya?
Hayır hayır. Bana gülme.
Sana böyle yaptı.
<laughs> Gülme. Nuri de bu. <laughs>
Onu da bu oldu.
Bunu seyirciye anlatmam lazım.
Şimdi bitti.
<laughs> Dur dur, karambole gitmesin.
Tamam.
Kamera burada mı? Şimdi Ömer abim diyor ki mesela Nuri karakterine, Mazhar'cığım bu Altan gülüyorsun. Şimdi bu bizim şiarımız oldu. <laughs> Dedik ki yani demek ki bu karakterleri tabii.
İlk de kat edildi, çekildik, bir ara verildi.
Tabii. Sonra minibüsümüze gittik, karavanımıza. <laughs> Mazhar abi dedi ki ya dedi ya şimdi bütün film boyu bu mu dedi ya.
Ya bu ne biçim?
Sen de seninki ne dedi? Benimki de bu dedim. Allah Allah. Şimdi aslında güzel güzel bir özet aslında.
Ne biçim? Güzel özet ama adamı eleştiriyoruz o sırada.
Tabii tabii. Ya böyle rejim olur falan filan.
Bir baktık uzaktan kulaklıktan el sallıyor bize abi.
Ha neden?
Yani daha bunu bilmiyoruz.
Ne var üstümüzde? Mikrofon var.
Ya
Mikrofon var diye biz yönetmenimizi şöyledir böyledir derken Ömer abi kulaklıkla dedi ki bendesiniz.
böyle yaptı.
Sonra şöyle bir şey başladı, hatırlıyorsun. Ya bu Ömer ne kadar iyi. <laughs>
<laughs> Onu hatırlamıyorum. O tipler biraz şimdi
Ya bir iki gün böyle gitti. Ömer yani valla bu sahneyi <laughs> kotar.
<laughs> okside olmuş olabilir.
<laughs>